Ee, ikinci bölüme çıkacağız şimdi. Hmm, hatırlıyorsunuz, füzeyle vurulmuştum arkadaşlar. Füzeyle vurulduğum için e, gördüğünüz gibi oraya almadım. Şu anda üçüncü şehirdeyim. Askeri bölgeye gideceğiz. Orada uzaylılar varmış. Tam şurası. Hemen oraya gideceğiz. Zero diye bir şey var. Onu ben videonun dışında yaptım. Maalesef gösteremedim. Ama önemli değil. Zaten görün, bakın. Zero tam buradaydı ama bitti. Oradan da bir de beş bin dolar birikiyormuş. Ee, kayda başlamıştım ben. Şimdi ikinci bölümü çekiyorum. Şimdi ee, şu işarette askeri mekana gideceğim. Yalnız o askeri mekanda fazla dolaşmayalım. Yoksa beş yıldız kafadan takılıyor veriyor. O yüzden fazla dolaşmayacağım. Daha sonra da havalimanından uçak çalacağım. Biz şu anda geziyoruz. Şey, paramız çok ama harcamak istemiyorum. Görev yapıyoruz sürekli. Zero bayağı bir zordu. Onu atlatmak inanılmaz zordu gerçekten. Füzeyle vurulmuştu Hydra'yla. O yalnız şurada bir füze var. İşte şimdi göstereceğim size. Hmm, bu arada bağırışmalar, çağrışmalar oluyor. Bunları duymayın. Sadece benim sesimi duyun. Şimdi arkadaşlar e, ya şu arabadan in ya. Üf. İlla ki yokuş çıkacağız ya. Allah. Şimdi geldim. Şurada askeri mekanda gördüğünüz gibi şu füzeler, füzelere dokunduğumuzda bir şey demiyorlar ama eğer girmeye çalışırsak peşimize takılıyor şu anda. İşte tam buradayız. Şimdi göstereceğim sizlere. Şuradan giriliyor. Dur. Hı. İşte bu füze ya şey füzeyle vuruluyor arkadaşlar. Şimdi ee, ya tamam şey pardon arkadaşlar.
Ee, bak yorum yapmış. O çok güzel yazmış Doğuş. Vallahi bak.
Şimdi arkadaşlar şu anda yorum yapıyoruz.
Sen çekiyor muydun lan?
Evet çekiyorum. O yüzden bölme. Şey arkadaşlar pardon. Ee, birden abim konuşuyor. Ee, şu anda Geldiğim kadarıyla ee, şu anda ses duyuluyor ama duymamaya çalışın siz de. Ee, araba çalıp şeye gideceğim. Ee, benim şu en sevdiğim havalimanına gideceğim. Ha bir dakika, şurayı ben hiç gitmedim ama ben buraya hep gitmiştim. Burası benim en sevdiğim yer. Şimdi ben şuradan gideceğim. Tabii araba bulursam. Eğer bu arada bu burada uzaylılar varmış. Biliyorum uzaylılar olduğunu. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Yani uçakta yoktur kesin. Biz oraya ne gideceğiz ki? Ha, araba vardı orada. Sevdiğim arabalardan bir tanesini alacağım maalesef. Hmm, daha sonra San Fierro'ya mı giderim? Her neyse oraya bir giderim. Evet. Hmm. San Fierro'ya hiç gitmek istemem. Oo, kaza. Ne oluyor? Bir Mesut mu var? Kaza yapıyorsunuz. Oh, oh. Buradaki arabalar hiç durmuyor. Şuna bak. Ver lan şu arabayı bana. Ver. Ama şimdi arkadaşlar şey gideceğiz. Tam şu yola gider miyiz? Köprüden geçeceğiz demiştik. İşte bu bölümden geçeceğiz. İlk binelim arabamıza. Yalnız ben bu arabayı değiştireceğim. Olma hep şu arabalar geliyor. Canım azaldı. Çelik yelek hiç ama almıyorum. Şu gerçi şu ammunition'lardan e, ammunition ne? Her neyse oradan alınır çelik yelek. Bu arada arkadaki bize kızmış, vuruyor bize arkadaşlar. Ee, şu anda köprü köprüyü bulursam oradan San Fierro'ya gideceğiz. Daha sonra da tekrar bu şehire geleceğiz. Sonra bu şehirden sonra bir tane uçak çalacağız. Ee, uçak değil de şeye gideceğiz. Başka bir şeyler yaparız. Ee, belki hmm, Grostreach'e mi? Her neyse oraya falan gideriz. Bu araba yavaş gidiyor ya. Harbiden çok yavaş gidiyor. Tren vallahi bir çarpsa var ya patlarız ha. Güm diye koyar bize. Şu anda geçeceğim. Evet. Şu anda bir yanlış bir durumda yapıyorsun. Ayıp oldu bak, tren geçti. Treni de gördüğünüz, gördüğünüz gibi sizler de mükemmel oldu. Bütün şehirleri gezeceğiz dedik. Üçüncü şehirde fakat çok gezdik. O yüzden son bir kez daha ya araba çıkmadı.
Alo.
Araba çıkmadı.
Efendim kank.
Ne?
Evet. Arkadaşlar. Şimdi şu kırmızı işareti.
Ya bak, e, Google Play yazıyorsun ki e, ekran video çek ekran video kaydedici yazıyorsun Google Play'e.
Heh. Hı. Arkadaşlar köprüden müthiş bir şekilde geçmek istiyorum. Ama arabalar yok arkadaşlar.
İlkine tıklıyorsun, yüklüyorsun işte öyle.
Fazla bağırma şey ya. Ee, pardon ya şey.
Dört la az ya. Kimse iz- sizden başka izleyen yok herhalde.
Sesleri geliyor ama salak ya, sus. Şimdi gidelim. Oh, motor motor ver bana be. Salak.
<laughs> Oo, oo, sağ ol kanka.
Vermiyor ya. Hah, bir tane geldi.
Destekçisin.
İn bakayım sen ondan. Benim motorumu hadi be. Keşke benim motor olsaydı.
Ha, çok iyi. Olur.
P C G altı yüz.
<clears throat> Sen ne yaptın bugün?
Bu zaten G T A Vice City'de vardı. E işte San Fierro'nun en iyi köprüsünden geçiyoruz.
Ha, iyi. O şeyin oradaki mi? Aşağıda var bir tane.
Ee, çok güzel bir yer görünüyor gördüğünüz gibi.
Ha, iyi hadi görüşürüz.
İşte tam burası. Köprüden geçtik. San Fierro'ya geldik. Bütün şehirlere artık dolaşabiliriz. Yalnız askeri mekana gitmeyelim. Bir keresinde füzeyle vurulduğumuzu hatırlıyorsunuz. Orada öpüyorlar. Şimdi ilk şehirde zaten e, ilk bölümdeyken görmüştünüz. Ben Los Santos'a hiç gitmeyeceğim. Artık ne yapayım? Los Santos çok sıkıcı. İşte e, Zero'yu bitirmiştim. İnanmıyorsunuz, onu da bir göstereyim. Vallahi ben yaptım. Şey, videonun dışında yaptım. Bilmiyorum, belki videoya olmaz diye. Ee, sizin de görmenizi isterdim. Gerçekten. Orası nerede hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İşte tam şu neredeydi abi? Abi bulamadım ya. Şöyle kısa bir yerlerdeydi. Neredeydi? Ha şu. E, buldum buldum. Şurada bir yerlerdeydi. Evet evet. Çok iyi. Evet. Bulamadım ya şu Zero'nun şeyini. Nerede abi ya? Bulmaya çalışıyorum ama. Ha şurada şurada. Evet buldum. Şu son tarafta. Bakın görün, para para birikmiş mi? Para alacağım oradan. Zero inanılmaz bir zordu. Zero muydu her neyse.
Z'nin görevleri çok zordu. Şu S'den biri araba, S'den de diğeri uçak görevleri. Ehliyet. Benim uçak görevleri biraz zor ya. Uçak okulu diye bir şey varmış. İşte Zero'yu bitirmişiz. Gördüğünüz gibi. Zero'yu bitirdik. Of, biraz iyi birikmiş. Buradan hep para birik birikiyor. Hmm, buradan da evet, şu anda Zero'nun mekanındayız. Çıkalım buradan. Oyuncak gibi R C şeyler işte ya. Ne var ki? Bunları yapmamıza gerek yok ama ben yaptım. Şimdi ta ne yapacağız?
Oha diyorum.
Şimdi e, havalimanına gitmeyeceğim arkadaşlar. Ee, şu, şu şuraya bir gideyim. Hatta motorum varsa şöyle bir dolaşmak istiyorum. Ammunition'dan çelik yelek alacağım. Biraz gezmek istiyorum. Daha sonra oradan da ne yaparsak düşünelim. Biraz gezeyim diye yolu uzatmak istiyorum. O yüzden tekrar o zaman kırsala gideceğiz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şu anda e, iyi gidiyoruz. Valla iniyor muyuz? Neresi bu ya? Ters yola mı girdik? Valla köprüyü bulmamız lazım. Yanlış bir yere mi? Evet, yanlış bir yere gidiyorum. Zaten o kırmızı işaretlediğim nokta ammunition'ı gösteriyor. Yani yolu uzatmak istiyorum. Çok iyi böyle. Gerçekten hem sizin için de gezilmiş olur arkadaşlar. Ee, haydi gidelim köprüden. Tam oraya gideceğiz. Ya oğlum şöyle kazalar yapmayalım ya. Şu motor. Ne yaptım motora ya? Şunu bir ver. Motoru iyice ezdin ha. İlk defa görmüyorum sanma. Şimdi gidelim. Valla görevler bayağı bir zordu. Söylemek de o zero yapmamız çok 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 zor. Tanklara bomba atıyorsun. İnanılmaz zordu. Keşke size de gösterebilseydim.
Ee, üçüncü şehire gideceğim biraz. Keşke motorum olsaydı. O motorla daha iyi gidiliyordu biliyorsunuz. Şu polislere bak ya. Lan polisler. Baksana hemen peşimize takılıyor ya. Oğlum siz nesiniz ya? Yürüyün gidin be. Polise bak. Şehire gidiyor ya. Aynı benim üçüncü şehrime gidiyor. En sevdiğim şehir üçüncü şehir. Çünkü çok güzel buralar, burası. Buradan da görevler almıştık. Hatta sevk etme şeyi de var. Onu da size bir göstermek istiyorum. Ee, sevk edince canımız fulleniyor. Ee, evet. Sevimizi yaptım. Akşam olmasın, sabah olsun. O yüzden bir kez daha sevk etmek istiyorum. Ee, sevk ettim. Ee, sabaha çok yaklaştı. O yüzden biraz beklememiz lazım. Saat beş. Evet, binelim. Hadi biraz e, Munition'dan gidelim de çelik yelek alalım. Hmm. <sighs> Görevler gerçekten çok zordu. Ee, biliyorsunuz artık o zero denen Z işaretine konuyu bitirelim. Şu havalimanının görevleri yalnız bayağı bir zordu. Uçak okulunu daha bitirmedik. Ya yapıyorum ama inanılmaz zor ya. Gerçekten hiç yapamıyorum. Çok zor. O yüzden hmm, belki zaten görev e, şeyler açıldı. Belki görev yapabilirim. O yüzden e, şey şimdi gidelim biz şuraya. Biliyorsunuz askeri mekanı göstermiştik. Orada uzaylılar vardı. Şimdi o konuyu kapatalım. Şey bir, bir videoda uzun çekemedim çünkü e, ezan okunduğu için yemek yiyorduk. Ama şimdi yeniden çekip bunu da YouTube'e göndereceğim. Daha sonra yarın da yarın da başka bir bölüm yollayacağım. Yarın zaten bugün oldu. Çünkü saatimiz bir. Gördüğünüz gibi. Hmm, İnşallah beğenirsiniz videoyu. Sanmıyorum pek beğeneceğinizi. Yani öyle düşünmeyin. İnşallah beğenirsiniz. Zero'dan da Zero'dan da para biriktiğini gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapalım? Ha, Emine şu, e, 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 şu silah dükkanından çelik elik alacaktık. Onu da size bir göstereyim. Onu biliyorsunuzdur zaten. Çelik elik alıyorsun. Ama şuradan ya şu Doda mı? Her neyse o uçağı mı sürsem? Ne bileyim. Bu sefer de farklı bir uçak bineyim. O zaman Doda'ya bineceğim. O fa, o uçağa binmeyeceğim. Samal diye bir uçak var. O benim en sevdiğim uçağım. Üçüncü şehirde bol bol geziyorum. Şu anda üçüncü şehirdeyim. Ee, yalnız üçüncü şehirde de çok çöl var ya.
Şimdi kırmızı işaretli nokta silah dükkanını gösteriyor arkadaşlar. Hmm, inşallah beğenirsiniz. Yani çok zor, hani tabletten oynadığım için çok zor yaptım görevleri. Yani bir de yarış görevine sor bana. Yarış görevleri çok zor yaptım zaten. Yarış görevleri inanılmaz zorlandım. Geldik. Oo, şurada bir kumarhane varmış lan. Daha sonra da oradan bir oyun oynayalım. Daha sonra da havalimanına gidelim. Dodo'yu uçurmak istiyorum. Belki başka bölümlerde artık uçak kullanmam ya arkadaşlar. Fazla uçak kullanmam ben. Keresinde e, biliyorsunuz uçaktayken Hydra diye bir uçağı gördünüz. İşte onlar bize roket attı arkadaşlar. Hmm. Evet. Şurası arka peligon. Orayı göstermemize gerek yok. Zaten silahlarla ateş ediyorsun. Çelik çelik iki yüzde şimdi iki yüz kırka çıkartmışsın ha. Sanki çok güzel bir çelik çelik alıyorum ha. Satıcı tabi ne abi ya. Hmm. Kumarhaneye de ikinci kez gelmişiz. Bir daha gelmeyeceğim buraya. Belki üçüncü şehirde çok seviyorum. Ve böyle bir değil. Uçağa bindikten sonra göstereceğim sizlere. İnşallah şeyimiz vardır. Paraşütümüz yoktu. Evet evet. Olsun. Ee, beceririz umarım. Havalimanını ben hemen işaretlemek istiyorum. Şuraya gideceğiz. Şimdi gitmeyeceğim. Şuradan bir kez. Of of of, arabaya bak. İnşallah kımıldamıyor değil mi? Uf ya, Z R üç yüz elli üç yüz elli miydi bu arabanın adı? Z R üç yüz elli idi hala. Evet buldum. Z R üç yüz elli. Aha, güzel ha. Şimdi ben ama bir dakika. Hadi gidelim. Evet. Arkamda kim var diye korktum. Pardon. Şimdi. Şunlar paralı değil ama şunlar paralı. Buna yirmi. Buna kaç? beş. Tamam. iki ke üç kere deneyeceğim. Sonra da havalimanına gideceğim. Şu oyunu çok sevdim. Hadi be. Çok yaklaştık. Valla çok yaklaştık ha. Ve evet. beş yüz lira kazandık. Bir kez daha yapalım.
Hmm. Ah be, kaybettik. Üç kere yeter. Yani bu oyunlara dikkat edin. Şu oyunlara. Bunları oynamak oynamak zor zaten. Kötü bu oyunlar. O yüzden bunları oynamayalım lütfen. Bunlar kötü. Sadece bir şeyi oynuyorum. Bir de şu video oynama, o da kötü. O da çok kötü. Burada fazla bir oyun yok ya kumarhanede. Çıkalım buradan. Ben görevleri yaptım ama şimdi göstermiyorum. Sadece geziyoruz. Bu video hiç çıkmıyor. Sizlere de göstereyim. Evet. Z R üç yüz elli benim en sevdiğim arabaya benziyor. Çelik yelek almışız. Çok sağlam gidiyoruz. Gerçi havalimanında bir çelik yelek görmüştüm. Evet, şimdi havalimanında Şamal'ı mı kullansam, Dodo'yu mu kullansam? Benim en sevdiğim şey uçak Şamal. Bence Dodo'yu bir kullanalım. Şamal'ı çok çok iyi uçuruyorum. Dodo'yu mükemmel uçuruyorum. Dodo zaten kötü. Ee, yok, Dodo'yu uçurmayacağım. Şemal'i uçuracağım. Semal'ı uçuralım. Ya polis takılma peşimize. Bu arada uçak ehliyetimiz var arkadaşlar. Ee, çünkü uçak şey bu hani şu iki tane S var ya. Şu biri uçağı. Bunlar görünmüyor. Bunlar görünmüyor. Biri de araba. Sadece bunlar kaldı. Tabletten yani bu oyunu tabletten oynadığım için bayağı zor yapabiliyorum görevleri. Ama becerebildim. Gerçekten o zero yaptığımı gördünüz. Para biriktiğini de gördünüz. Videoyu birazdan sonlandıracağım. Uçağa bir daha binmek istiyorum. Belki diğer bölümlerde binemem. O yüzden binelim. İnşallah beğ- beğenirsiniz. Bence belki beğenirsiniz. Hmm. Aa, nereye gidiyorum? Vay yavrum vay. Nereye gelmişim? Of, araba da hemen sanki yanacak ya araba. Şuna bak. Evet, şimdi gidelim. Bölümü şimdi hemen YouTube'a atacağım. Uçak kullanmak istiyorum. Olamaz. Hadi ya, ehliyetimiz var bizim. Aç şu kapıyı. Daha gelmedik oraya. Aç, hemen açsın ha. Araba zaten caddeyi çaktı çekti. Bir de aman bir de polise çarpıyoruz. Görüyorsun hemen peşimize takıldı. Of, çok kötüsün polis ya. Direkt sıkacaksın bizim kafamıza ha, söyleyeyim. Ha.
İnşallah sıkmaz derken polis tam buraya geldi. Of. Polisler de bir ilk şehirde farklı, ikinci şehirde farklı, üçüncü şehirde farklı. Ne kadar uçakları. Bu arada pardon arkadaşlar. Ee, şey, bir şey oldu. Yani şarjı bitmek üzere. Bu bölüm biraz sizi de rahatsız etmiş olabilir arkadaşlar. Heh, buldum. Aç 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 aç. Ehliyetim var benim. Birazdan sonlandıracağım. Tamam.
Sonlandır bence de.
Ay sus tamam.
Susuyor ya.
Um, tamam. Sonlandıracağım. Şamal'a binmeyeceğim. Uçağı bir daha düşürmek istemiyorum. O füze yediğim için uçağın kontrolü bayağı zorlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha kullanacağım ben bu uçağı. Diğer uçakları çok mükemmel kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum. Hydra'yı hiç iyi kullanmıyorum. Hydra çok güzel bir uçak aslında. Ee, oyunu, şimdi o uçağı nereden bulacağım? Askeri mekanda gitmiştim. Keresinde kullanamamıştım. Hemen sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi değil. Birazdan olacak. Şimdi size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi o neredeyse kaza yapıyorduk. Biraz daha havalanalım şöyle. Yani askeri mekanda fazla durmayalım bak. Demek ki ikinci şehirde bir şey olmuştur. Beş yıldız takmıştır. Şu an üçüncü şehirde şu çöller, kahverengi renkli olanlar mükemmel. Şu anda evet evet askeri mekanın tam orasındaydık. Ama füzeyi gönderemediler. Evet. Bizim havalimanımız da burada. Üçüncü şehri bayağı dolaştım. Şeye gidelim. Bu sefer de şuraya gitmek istiyorum. Daha sonra San Fierro'ya doğru gideriz oradan. Böyle uçağa tırmanmayı çok seviyorum. Ben buralardan dolaşmak istiyorum. Bir keresinde spor salonuna gideceğim. Ama o üçüncü bölümdeyken olacak arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz uçak sürüşüm vardı. Demek ki biraz daha iyi süremediğim için tabii füze attılar ya, kontrolü iyice düşüşe gitti. Yani çarpınca direkt tüm diye öleceğiz. Evet, burası da böyle bir yermiş gördüğünüz gibi. Burası köy gibi bir yer. Burada bir okul falan vardı. Evet, tam buradayız. Nereye gidelim? Buranın da havalimanı var ama ben buranın havalimanına gitmem. Ee, San Fierro'da San Fierro'nun tam şurasına dolaşalım.
Şurada şey dolaşalım. Bir dakika. Şimdi gidelim oraya. Daha sonra Los Santos'a giderim. Daha sonra da oyunu kapa- kapatırım. Mükemmel bir video olmuştur umarım sizin için de. Buradan sürekli dolaşıyorum ben. Bu arada nereye girdim ben? San, şey, San Fierro'ya gelmişim. Bunun San Fierro da çok küçükmüş ya. Dağlar var hep. San Fierro çok küçük. Harbiden sanki Tahiti gibi ya. Allah Allah. Uçakta fazla havalanmayacağım ama e, inişe geçtiğimde çok zor olacak. Bunun inişi zor. Evet. Şimdi San Fierro'nun kasabasına geldik. İşte bu dağlarda, yalnız buralar dağlar, hemen çarpabilirim. Evet, son kez bir kez daha şey şuraya bir gitmek istiyorum uçakla. Daha sonra da şu havalimanına gideriz ve oyunumuzu kapatırız orada. Uçağı orada indireceğiz ya. Başka nerede indirelim? Bir keresinde füzeyle vuruldu. Onun kontrolü çok değişti. Çünkü vurulduk. O yüzden böyle oldu. Şamal çok güzel bir uçak. Benim en sevdiğim uçağım bu. Valla ben bunu Dodo'dan daha iyi uçuruyorum yani. Dodo neymiş? Evet, Los Santos'a geldik. Mükemmel bir yer Los Santos. Ben kendim geziyorum. Görev yapmıyorum. Çünkü tüm şehirleri açtım. Daha nereye yapayım ki? Bence belki görevler yapabilirim. Şimdi son kez, son kez, son kez, son kez gidiyoruz buraya arkadaşlar. Sonra bunu sonlandırıyoruz. Video çekince biraz kastı ama sizi pek de kasmadı. Çünkü şarja takmıştım. Şarjı azalmıştı. Hemen gidelim. İnşallah çarpmayız. Şöyle Los Santos'tan çıkalım. Direkt Bristol'a gidelim. O üçüncü şehrin adı Los Santos. Los Santos mu daha çok büyük yoksa üçüncü şehir mi yani? Birinci şehir mi? Yani San Fierro çok küçük bir ülke biliyorsunuz. Burası daha iyi. Bence üçüncü şehir daha güzel. Birazdan ineceğiz. Uf, yalnız şu askeri mekanından durmayalım. Bir de polis takılır. İnelim bence buralarda falan da. Evet. Evet evet. İn, inişi çok zor bunun. Kesin patlayacak. Of.
İnin. Gördünüz arkadaşlar, patladı. Olsun, canımız azalmadı. Ay canımız azaldı ama Allah'tan çevikliğimiz azalmadı. Zaten sevilince canımız full oluyormuş. İyi. Havalimanına geldik. Buradan da sevk edebiliyoruz. Şu kırmızı işareti kapatalım. Bugün çok fazla gezdik arkadaşlar. Yarın yani bir sonraki programda az bir görev yaparız. Size de göstermek istiyorum. Valla belki otuz bire ya da on altı tane çekebilirim. Yani beş tane altı tane çekerim. Fazla çekmem. Sanki zaten geziyoruz. Böyle bir bölüm. Evet, sevileyelim. Daha sonra oyunumuzu kapatalım. Evet. Nerede bu sevk etme? Burası şey, uçak görevleri. Nerede? Heh. Buradan sevileceğiz. Evet. Dışarıda kapatacağım. Dışarıda kapatacağım. İşte karanlıkken böyle oluyor. Güle güle. İnşallah beğenirsiniz.